Dijital mecralara akan veri bizlerden, yani bizim, yani yerli. Ama yüzümüze doğrulttukları silah onlarda, gelirin büyük bölümü. Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı dijital kuşatmanın özeti bu. Sektöre reklam yoluyla akan paranın büyük bölümünü alıp götürmeleri, kültürel yozlaşmayı körükledikleri gibi algoritmalarla, bu oyunlarla algı yönetimi de yapabiliyorlar. Çözümü aslında çok da zor değil. Bu konuda kararlılıkla atılacak adımlar, sömürmeleri engelleyecek yaptırım ve sınırlamalara ihtiyaç var. Özellikle reklam yoluyla bu alana aktarılacak kaynağa bir sınır çizilmesi gerekiyor.
Hem bizim verilerimizi kullanıyorlar, hem bizim reklam gelirlerimizi elde ediyorlar, hem de bu silahı bize karşı tutmuş oluyorlar.
Veri bizim, tüketici bizim ama paramızın aktığı yer onların kasaları.
Gençler ve her yaştan her kesimden bireyi ciddi bir şekilde tehdit eden bir milli güvenlik sorunu olma yolunda da emin adımlarla ilerlemektedir. Bu durum bizim Türkiye'deki kullanıcı verilerinin yurt dışına akmasına sebebiyet veriyor.
Dijital tehdit hayatımızın her alanında, evimizde, cebimizde, zihnimizde. Öyle ki artık dört bir yanımızı kuşatmış durumda.
Dijital kuşatma aslında sizin kültürel değerlerinizi, ahlaki değerlerinizin ortadan kaldırılmasını sağlamak amacıyla yabancı menşeli platformların, sosyal medya mecralarının bizi tamamen zihinsel ve fiziksel olarak kuşatması anlamına gelmektedir.
Bu dijital tehdit klasik bir siber savaştan bile daha tehlikeli. Çünkü algoritma oyunlarıyla algıları yönetiyorlar, her türlü manipülasyonu yapıyorlar.
Burada bilinçaltına doğrudan hükmedim söz konusu oluyor. Yani siz aslında savaşta olduğunuzu bilmiyorsunuz.
Dijital kuşatmanın en kritik etkisi kuşkusuz reklam gelirleri. iki bin on dört yılında yabancı dijital platformların reklam payı yüzde yirmi idi. Bugün bu oran neredeyse dört katına çıktı.
yüz elli sekiz milyar Türk lirası nereye gitti? Yurt dışı menşeli mecralara gitti. Bizim dijital bir noktada egemenliğimiz yavaş yavaş kaybolmaya başladı.
Uzmanlara göre sosyal medya platformları kamuoyu tepkilerinden çok gelir modellerinin bozulmasından, algoritmik güçlerinin sorgulanmasından ve meşruiyetlerinin aşınmasından çekiniyor.
Örnek verelim, biz bu haberi yapıyoruz. Daha sonra X platformunda herhangi bir mecra bu haberin belli bir kısmını kesiyor. Ciddi etkileşimler alıyor. dört milyon beş milyon etkileşim alıyor ve oradan elde ettiği gelir maalesef yurt dışına gidiyor. Siz emek veriyorsunuz, haber hazırlıyorsunuz, içerik üretiyorsunuz ve maalesef günün sonunda mağdur olan yine bizler olmuş oluyoruz.
Bu dijital kuşatmadan çıkış mümkün ama bunun için net ve kararlı adımlar gerekiyor. Bu adımların ilki ve en önemlisi ise yabancı dijital mecralara akacak reklamlara sınır getirilmesi.